Merhabalar arkadaşlar, C programlamaya giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Celsius değerini Fahrenheit değerine dönüştüren bir program yazacağız. Öncelikle buraya Fahrenheit formülünü yorum satırı olarak yazdım. Yorum satırları da böyledir. Eğer şunu kullanırsak o satır yorum satırı olur. Ama altındaki satıra bir şeyler yazarsak yorum olmaz. Birçok satıra yorum yazmak istiyorsanız da şunu kullanabilirsiniz. Şu işareti koyarsınız. İstediğiniz kadar yazarsınız. Bitirmek için de böyle kapatırsınız. Şimdi gelelim programımıza. Şimdi öncelikle değerler için değişkenlerimizi tanımlayalım. Yani float Fahrenheit, int Celsius. Şimdi programa girişte bizden yazılı olarak Celsius değerini istesin. Yani printf Celsius değerini giriniz. Noktalı virgülümüzü koyduk. Programı açtığımızda bizi bu yazacak. Celsius değerini girmemizi isteyecek. Peki Celsius değerini nasıl alacağız? Scanf fonksiyonumuzla yine çift tırnak, yüzde işareti, Celsius integer olduğu için D, virgül, adres işaretimiz Celsius. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi Celsius değerini aldık. Peki bu Fahrenheit'ı nasıl bulacağız? Şu formülümüzü kullanarak bulacağız. Yazalım. Fahrenheit eşittir Celsius çarpı 1.8 artı 32 noktalı virgül. Şu an Fahrenheit'ı da aldık. Artık Fahrenheit değerini de elde ettik. Şimdi de bunu ekrana yazdıralım. Nasıl yazdıralım? Printf ne olsun? Yüzde D C eşittir yüzde F F olsun. Birimlerini kullanalım. Şimdi iki tane değişkenin yüzdeli kullandık. İlk defa bunu yapıyoruz. Burada önemli olan sırasıyla değişkenlerin adını yazmak. Mesela burada önce Celsius'un adını yazacağız. Celsius, bir virgül koyduk. Şimdi de Fahrenheit yazacağız. Fahrenheit. Noktalı virgül. Programımızı yazdık. Şimdi çalıştıralım. Atıyorum Celsius değeri 20'ye girelim. Gördüğümüz gibi 68 Fahrenheit'e eşitmiş. Bunu bir de daha güzel çıkması açısından nokta 2 yapıyorum. Yine çalıştırıyorum. Atıyorum eksi 10 derece. Gördüğünüz gibi 14 Fahrenheit'e eşitmiş. Son bir deneme yapacağım. Bunun için de 53 dereceye gireceğim. 53 eşittir 127,40 Fahrenheit'a eşitmiş. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.